Herkese merhaba. Anadolu Üniversitesi İngilizce Yeterlik Sınavı'nda test edilen bölümlere ve sorulara bakacağız. Hemen başlayalım. Web sitemize yer alan bilgileri böyle bir özet olarak göstereceğim. Arkasından soru tiplerini anlatacağım size. Şimdi Anadolu Üniversitesi'nde İngilizce Yeterlik Sınavı iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşamada dil bilgisi, dinleme becerisi, okuduğunu anlama test ediliyor. Bu bölümde %70 ve üzeri başarılı olan öğrenciler ikinci aşamaya geçmeye hak kazanıyorlar. İkinci aşamada ise yazma ve konuşma becerisi test ediliyor. Şimdi birinci aşamadaki soru tiplerine bakalım. Sınavımızı açtık. Şöyle siz rahat görün diye şöyle biraz da büyütüyorum. Şimdi Section 1 Listening ile başlıyor. Listening'de 4 tane konuşmacı var. Onlar konuşuyorlar. Bu bölümü iki defa dinleyebiliyoruz. Bu kısmı gayet güzel. Kaçırırsak yakalayabiliriz. Konunun ne olduğu yazıyor. Hobiler. Sorulara bakıyoruz. Arkasından da dinlerken işte hangi konuşmacı diye bir bölüm var burada. Question 1, Speaker 1, Speaker 2. Orada dinlerken işte hangi konuşmacı A'da earns extra money from the hobby. İşte hobisinden ekstradan para kazanıyor, fazladan para kazanıyor. Bunları buraya hangisi eşleşiyorsa oraya işaretliyoruz. İzleyeceğimiz yol bu oluyor. Devam ediyorum. İkinci bölümde çoktan seçmeli bir bölüm var. Buradaki interview dinliyoruz. Derek Brown'la bir işte çevreyle ilgilenen bir grup üyesi konuşuyorlar. Bunu dinleyip doğru seçeneği işaretliyoruz. Burada da yine iki kez dinliyoruz. Güzel kısmı bu. Bunları dinlerken işaretliyoruz. Cümle tamamlama şeklinde çıkıyor. Bunlar, bu bilgiler burada. İşaretleyip yolumuza devam ediyoruz. Burada ne var? Bir radyo interview, radyo görüşmesi, interview, işte mülakat, röportaj gibi bir şey var. Konuda skipping ile ilgili. Onunla ilgili olarak biz buradaki soruları işaretliyoruz. Yine çoktan seçmeli şeklinde, yine cümle tamamlama şeklinde işaretliyoruz. Devam ediyoruz yolumuza. Başka söyleyeceğim ne var? Bakıyorum. C bölümüne geçtik. C bölümünde de konuşmalar, lecture'lar dinliyoruz. Lecture dediğimizde ders anlatımı. Bir üniversitede hocanın ders anlatması bir lecture'dır. Çeşitli konularda lecture'lar geliyor. Yine her birinin her bir seti iki kez dinleme hakkımız var. Dinliyoruz ve arkasından sorularımızı yanıtlıyoruz. Mesela burada konu fobi ile ilgili. Fobi ile ilgili dinliyoruz. Arkasından işte sorularımızı yanıtlıyoruz. Bu şekilde arkasından işte diğer sorular geliyor. Sosyal fobiler vesaire gibi bölümler geliyor. Sonra diğer set geldi. Bu sefer de konu gülme ve ağlama ile ilgili. Aynı şekilde dinledik ve sorularımızı yanıtladık. Lecture şeklindeki bu kaydı.
Evet, listening bölümü bitti. Bu bölümle ilgili neler yapabilirsiniz? Hemen isterseniz ondan bahsedelim. esl-lab.com diye bir site var. Orada dinleme aktivitelerini bol miktarda bulabilirsiniz. Düzey düzey ayrılıyor. Yani level 1'den başlayıp böyle daha ileri düzeylerde dinleme aktiviteleri, böyle informal konuşmalar da var. Özellikle bu sınavın hani ilk kısmı için işinize yarayabilir. Çoktan seçmeli aktiviteler şeklinde telefonunuzdan çalışabilirsiniz. Bilgisayar, iPad nasıl rahat hissediyorsunuz o şekilde çalışabilirsiniz. Akademik listening de var. Özellikle bu sınavın son bölümü için işinize yarar. Akademik listening de dinleyebilirsiniz. Oradaki çalışmalar sizi epey bir şey yapacaktır, çalıştıracaktır. Yani bayağı bir çalışma var orada. Onun dışında başka çalışmalara ihtiyacınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ya da web sitemizde bulunan, temadil.com'da bulunan çalışmalara göz atabilirsiniz. Onlar da bizde de var bayağı bir çalışma. Oradaki yönlendirmeler de var. Yani temadil yazıp işte dinleme aktivite, dinlememi nasıl geliştirebilirim yazdığınız zaman onunla ilgili çok miktarda içerik bulacaksınız. Daha önceden hazırladık bunları, web sitemize erişebilirsiniz. Devam ediyorum. Language Use dediğimiz dil bilgisi bölümüne geldik. İlk başta Cloze Test ile başladı. Cloze Test dediğimiz bağlam içerisinde kelimeleri, preposition'ları, tense'leri, gramer yapıları neyse onları oraya yerleştirmektir. Burada sorular geldi. Konuyla ilgili altta şeyleri görüyorsunuz. İşte şıkları görüyorsunuz. İşte tense'ler sorulmuş. Kelimelerin doğru halleri sorulmuş. 23'te bunu görüyoruz. Burada da word formation dediğimiz yapıları iyi bilmek gerekiyor. Bir işte achieve kelimesi başarmaktır. Onun işte diğer formları işte fiil, isim, sıfat vesaire gibi hallerini biliyor olmak gerekiyor. Bunları tabii ki bu tip çalışmaları yaparken bağlam içerisinde çalışma yapmak. Yani ne demek istiyorum? Bu okuma yapmak ve dinleme yapmak, bunlar çok işe yarıyor. Özellikle okuma yapmak işe yarıyor. Bunları bu şekilde görmek gerekiyor. Tek başına hani bir ezber yaparak, kelimeleri ezberleyerek girmek sonuç vermeyebilir ya da vereceği sonuç sınırlı kalabilir. Dolayısıyla bunları ikili kullanımlarla, collocation diyoruz bunu İngilizce'de, ikili kullanımlarla öğrenmek, bağlam içerisinde görmek bu işleri kolaylaştıracaktır. Bu cloze test tipi sınavlar ülkemizdeki ulusal sınavlarda da oldukça yaygındır. YDS yokdil diye tabir ettiğimiz diyorum. YDS yokdil sınavlarında da bol miktarda görebilirsiniz. Hani oradan da çalışabilirsiniz. Bütün proficiency kitaplarında da bulabilirsiniz. Devam ediyorum. Sırada ne var? Sırada tipik çoktan seçmeli bölüm var. Boşluk geldi. Doğru tense'i yerleştiriyoruz. Doğru gramer yapısını yerleştiriyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Aslında cloze test'te ne yapıyorsak burada da onu yapıyoruz. Yani bu bölüme çalışırken aslında iki bölüme de çalışmış oluyorsunuz. Ama cloze test biraz daha zorlayıcı oluyor tabii. Bunun kadar böyle şey değil. Bu biraz daha bağımsız bir bölüm olduğu için biraz daha nispeten daha rahat oluyor. Cloze test'te bazı yerleri yakalamak kolay olmayabiliyor.
Bağlaçları görmek gerekiyor. İşte pronounlar var, sıfatlar var. Cümle tamamlama şeklinde, cümle tamamlama değil de evet. Evet aslında evet 34'te bir cümle tamamlama sorulmuş orada. Direkt biraz daha uzun bir bölüm gelmiş. Söyleyeceğim başka bir şey var mı bununla ilgili? İşte kelimeleri bilmek gerekiyor. Kelimelerin düzeyinin B2 olması lazım. Yani çalışırken buna dikkat edin. Yani en azından B1 plus olması lazım. Yani oradan başlayın. Güzel, bayağı da bir yoğun bir sınav. Okulun buradaki bunu bu şekilde buraya yüklenmesi de gayet güzel olmuş sizin çalışmanız. Önce bunu bir model alıp buradaki çalışmaları yapıp arkasından diğer materyalleri seçmek iyi, doğru olacaktır. Bir bakın yani düzeyinize nasıl olduğuna. Sonra okuma bölümü geldi. Okuma bölümünde şöyle bir durum var. Bir tekstler bir görüyorsunuz burada. Bu tekstlerle ilgili olarak aşağıda soru tipini göstereyim size. Buradaki çoktan seçmeli bölümleri işaretliyorsunuz. Buradaki yazıları okuyup buna göre işaretliyorsunuz. Aslında çok da büyük bir şey değil. Yani sürprizli bir durum yok yani ortada. Buradaki konuları görüyorsunuz. Burada işaretliyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Burada ama çok yolumuza <laughs> devam ediyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, ben yoluma devam ediyorum. Söyleyeceğim özel bir şey var mı diye bakıyorum burada da. Yok. İkinci tekste geçtim. İkinci tekste de The Youngest Tech Prodigies diye bir bölüm var. Bu genç teknoloji dahileri diye bir bölüm. Onlarla ilgili, buradaki öğrencilerle ilgili, o yaştaki çocuklarla ilgili bir takım bilgiler veriliyor. Bunlar farklı farklı çocuklar, gördüğünüz üzere işte 9 yaşında, 11, 14 yaşında. Bunları okuduktan sonra bu tabloyu doldurmamız gerekiyor. Ona göre sorular gelecek arkasından. Yani her biri birbirinden bağımsız. Daha bağımsız derken yani konu ilişkili, çocukların hikayeleri tabii doğal olarak farklı. Dolayısıyla onları işaretliyoruz. Text 3'e baktığımız zaman da yine çoktan seçmeli bölüm olduğunu görüyoruz. Konu geliyor. Arkasından sorular geliyor. Soru tiplerinde bir takım farklılıklar var. Onlardan bahsedeyim. 74'teki çok büyük bir sürpriz değil aslında. Aşağıdakilerden hangisi doğru değildir demiş. Sonra 75'te bir cümle tamamlama var. 76'da bir kelime geçmiş. O kelimenin eş anlamlısını bilmeniz gerekiyor. Parça içerisinde o kelime geçer. Siz de orada o kelimenin ne anlama geldiğini öngörmeye çalışırsınız. Şıklardan da doğru olanı işaretlersiniz. Proficiency sınavlarında çok sıklıkla test edilen bir soru tipidir. Sonra 77'de de aynı şekilde bir sebep sonuç ilişkisi sorulmuş. 78'de mesela başlık ne olabilir diye parçanın işte anlayıp anlamadığınızı gösteren en önemli kriterlerden bir tanesidir. 79'da da yazarın işte bunu yazarkenki tonu nasıldı, hangi tonda yazdı, işte anxious mı, critical mı, humorous mı, informative mi, işte böyle kaygılı mı, böyle eleştirel mi, esprili mi, bilgilendirici mi? Bunu da yine parçanın bütününü anlayıp anlamadığınıza göre işte ortaya çıkacaktır burada. Bunu da görmek lazım.
Sonra 80'de değişik, yani değişik derken farklı bir soru tipi var. Buradaki aşağıdaki makaleler, bir şey, journal'lar verilmiş, dergiler verilmiş. İşte bu text sizce onlardan hangisinin içinde yer alabilir diye sorulmuş. Buradaki başlıklara bakıp, yani kitap diyorum, dergi kapaklarına bakıp ona göre bu text hangisine uygundur onu seçmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi soru çeşitliliği anlamında oldukça zengin. Cevap anahtarı da burada mevcut. Sonra bu bölümü geçtiniz inşallah güzel bir şekilde. Nereye geldiniz? Şeye geldiniz. Speaking ve de writing bölümüne geldiniz. Şimdi ben buradaki sınav formatını bir şey yapamadım, göremedim. O yüzden direkt okulun web sitesindeki bu yazma becerisiyle ilgili olan beklentiyi sizlerle paylaşacağım. Burada bir essay yazmanız isteniyor. Essay'iniz en az 200 kelime olacak ve süresi de 60 dakika. Bu 60 dakikanın bir 5 dakikasını böyle beyin fırtınasında taslak oluşturmaya ayırmanızı öneriyorum. Bu çok işe yarıyor. Bunu deneyin. Yani direkt çala kalem yazdığınız zaman sonra planlar değişebiliyor. Başka şeyler aklınıza geliyor. Ya bu illaki gelir, düzeltirsiniz ama hani plan yapmak böyle bayağı bir işe yarıyor. Hatta yani planlama her şey oluyor yani aslında yazıda. Bazı zamanlarda şöyle bir şey de olabilir. Yani bu, eminim aranızda başına gelenler olmuştur. Böyle bir yazı yazmaya başlamadan önce çok uzun süre böyle düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Aslında doğrusu da belki de odur da. Düşünüyorsunuz. Ondan sonra belki yazıyı 20 dakika, 25 dakika gibi bir sürede yazıyorsunuz. Yani yarım saat sadece bunun planlaması sürüyor. Yani benim mesela öyle oluyor. Bir şeyi planlarken, yazarken çok fazla bir zaman ayırıyorum. Ondan sonra zaten yani o işin büyük bir kısmı o olmuş. Ondan sonrasında zaten o planladığımı bir şekilde oraya dökmüş oluyorum. Sizin için de böyle olabilir. O yüzden planlamaya önem verip nasıl bir haritada gideceksiniz ona bakmanız lazım. Bu konuda da benim biraz tavsiyelerim olacak size. Onlardan da bahsedeyim. Şimdi essay yazımında bir giriş vardır. Gelişme bölümü vardır. Bir gelişme daha vardır. Ve de sonuç vardır. Bunlara İngilizce işte intro, body, body, conclusion diyoruz. Bu gelişme bölümünde en az iki tane yazmak iyidir. Bazı durumlarda bir tane yazabilirsiniz ama yani 2, 3 bunun idealdir. 200 kelime istediğine göre iki tane yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Verilen konu ile ilgili olarak bir intro bölümünde ilk başta genel bir takım bilgileri verirsiniz. Genel bilgileri verdikten sonra yavaş yavaş spesifik bilgileri vermeye başlarsınız. Bu konunun özüne inmek anlamına gelir. Böyle bir aynı bir şey gibi, huni gibi böyle genelden özele doğru inersiniz. Huni'nin ağzında ise bu esas söylemek istediğiniz argümanınızı thesis statement olarak söylersiniz. Tez cümlesidir bu. Bu essay'de olmazsa olmaz bir bölümdür ve hocalarınız bu kısmı değerlendirmeye alır. Yani siz güzel bir thesis statement yazarsanız hocanız essay yazımının konusunda bilginiz olduğunu anlayacaktır ve ona göre puanlama yapacaktır. Thesis statement dediğimiz sizin argümanınızdır, ana görüşünüzdür ve yazının bir essay'in bir bel kemiğidir.
O konuyu ondan sonra body paragraflarda açarsınız. Yani thesis statement'da esas söylemek istediğiniz, vurgulamak ve inandığınız görüşü paylaştınız ya, body paragraflarda bunu açarsınız. Desteklersiniz, örneklendirirsiniz. Açarsınız, desteklendirirsiniz, örneklendirirsiniz. Conclusion bölümüne, yani sonuç bölümüne geldiğinizde de bütün bu yazıyı toparlar ve bitirirsiniz yazınızı, essayinizi. Olay bundan ibarettir. Böyle tabii ki böyle 5 dakikada anlatıp böyle hemen olacak bir şey değildir. Ama en azından teknik anlamında budur. Tabii bütün bunları yaparken de bunları B2 düzeyindeki kelimelerle yapmanız gerekir. En azından B1 düzeyinde, yani B1 de olacaktır muhakkak. Daha basit kelimeler de olacaktır ama kelime seçimi anlamında tabii ki üst düzey, üst level kelimeler seçmek gerekiyor. Bağlaçlar ona göre olacak. Akış ona göre olacak. Ve de mesajı doğru bir şekilde karşı tarafa aktarabilmeniz lazım. Unutmayın, yazınızla karşı tarafa bir mesaj veriyorsunuz. Bir şeyi anlatıyorsunuz. Söylemek istediğiniz bir şeyler var. Amacınız bu. Yani sadece bir yazayım, ben işte İngilizcem iyi olduğunu göstereyim gibi bir şey değil. Bir şey aktarıyorsunuz. Aktardığınız şey ne kadar temiz, ne kadar net olursa karşı tarafa mesajı o kadar iyi alacağı için puanınız da o kadar yüksek olacaktır. Bu perspektifte, bu düşünce yapısıyla hareket ederseniz sınavda da başarılı olursunuz. Başka söyleyeceğim bir şey var mı bununla ilgili olarak? Konular burada yazıyor. Neler değerlendirilecek bunları burada bahsetmiş. Konuşma sınavından da bahsedeyim. Konuşma sınavında da evet 15-20 dakika sürdüğü, ikili olarak alınıyor sınavlara. 15-20 dakika sürüyor. Fena bir süre değil aslında. 15-20 dakika hani ikili bile olsa yine de uzun sayılabilecek bir süre. Bununla ilgili olarak da yine bir pratik yapmak. Özellikle de hani sınav öncesi hazırlık yapmak ya zaten yapmanız lazım da onun dışında sınavdan tam önce de böyle mümkünse bulunduğunuz ortamda bir pratik yapın, konuşun. Eğer bulunduğunuz ortamda öyle bir hani arkadaşınız yoksa önceden bunu planlayın. İngilizce bilen bir kişi, hocanız olur, arkadaşınız olur, bir İngilizce bilen bir kişiye böyle bir pratik yapın. Bir özgüveniniz yerine gelsin, bir rahatlayın, öyle sınava girin. Bu çok işe yarıyor. Bunu mutlaka deneyin. Sonra başka, evet konular var burada. Hani o konulara, şeylere girmeyeceğim. Bunları göreceksiniz. Ben sadece hani formatı gösterip biraz da arada geçmiş deneyimlerimi sizlerle paylaşıp nasıl bir yol izlemeniz gerektiği konusunda bilgiler vermeye çalıştım. Evet, sınavı hazırlayan hocalarımızın ellerine sağlık. Sınava girecek öğrencilerimize de başarılar diliyorum.